Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyorduk. Eylül o dudak ne öyle? <laughs> Evet. Aysima, Eylül ve burada da hanım. Hanım bak bakayım bura. Yan yan bakma, yampirik yampirik. Ne utanıyorsun? Bak işte, aferin. El sana bakayım. Bir merhaba de takipçilerimize.
Merhaba.
Allah Allah. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın iki adet oyun aldık getirdik.
Merhaba.
Oynayacağız. Biri MOLİ eğitici bardaklar. Diğeri de kurbağalı toplar. Bunu ben A101'den aldım. Bunu da bir oyuncakçının birinden hanımla beraber aldık oynayalım diye. Ama şimdi şöyle <laughs> 3 adet mızık var burada. <laughs> Mızıkçı. Kesin kavga çıkacaktır sonunda. Siz de takip edin.
Hayır, baş mızıkçı sensin.
Şimdi önce hangisinden başlayalım?
Ha, bardak.
Eğitici bardaklardan. Tamam. Eylül Hanım aç onu.
Ben açacağım.
Önce eğitici bardaklardan başlayacağız. Açacağım. Evet. Açtı bakalım. Oyunun kullanma talimatı. Hanım sen şunu yavaştan oku.
Önce kartlarla oynayalım.
Bir dakika dur. Bak şöyle bir adet de zilimiz var. Bardaklar. Bardaklar. Küçücük bardaklar. Küçük bardak. Bir de kartlarımız var.
Ne?
Şunu şöyle kenara koy. Heh. Evet hanım oku bakalım nasıl oynanıyormuş oyun.
Klasik oynama şeklini anlatayım mı?
Tabii klasiği anlat.
Tamam. Her oyuncuya 5 farklı renkte bardaklar dağıtılır.
Asortiyi boş ver. Dur ya. Tamam.
6 kişi oynayabiliyormuş bunu. Oyuncular kartları oyun alanına yerleştirir.
Yani bu kartlardan bahsediyor.
Aha.
Evet.
Zil her oyuncunun ulaşabileceği mesafede oyun alanının ortasına konur.
Şunu. Tamam, onu koyduk.
Kartta bulunan diziliş şekline göre bardaklar yan yana ya da üst üste konur. Oyuncular ortada açılan kartta istenen durumu bardaklarla yerine getirip doğru olarak dizdikleri zaman hızlı bir şekilde zile basar.
Yanlış yere bastın tabii. Evet. Tamam, biz o zaman dur düzeneyi dizelim.
Joker puan yazılı kartlar için ipuçları kullanarak tamamlanır. Oyun kartları bitene kadar oyun devam eder. Karttaki ilk sıralamayı tamamlayan oyuncu kartı kazanır. Oyun sonunda toplanan kartlar üzerindeki puanlar toplanarak kimin kazandığı belli olur.
Ha, gözümü al.
İyi hadi bardakları dizelim. Ondan sonra tekrar biz bardakları dizip geliyoruz.
Tamam. Şimdi.
Hı.
Evet değerli arkadaşlar. Biz bardakları dağıttık. Şöyle herkese 6 tane mi düştü?
2, 4, 6.
6 tane bardak düştü. Aysima'ya fazla.
Aslında daha fazla düşüyor da Aysima'ya fazla verdik mecburen.
Yani 3 kişi. Evet Aysima al sen bunu önüne. Zil de tam orta yerde. Evet.
Basayım.
Şimdi ben bir adet kart koyuyorum ortaya. He? Bir dakika.
Şimdi bunu koysam yapabilir misiniz? Al. Hadi bakalım yapın.
Anne dur dur ben göremeyeyim mi?
Kim önce yaparsa mı oluyor? İyi de ben nasıl yapacağım bunu? <laughs> Ben
İşte.
Sen yapma işte.
kamerayı... Tamam ben yapmıyorum o zaman. Siz oynayın ha. Zaten mızıkacaksınız. İlk Eylül yaptı.
Ben yaptım.
Kontrol ediyoruz.
Aysima sen yap bakayım.
Anne bana başka bir şey ver.
Aysma daha başlamamış.
Aysima'ya başka bir kart versene.
Aa anne bir de topluyoruz değil mi?
Biz Eylül'le yapalım. Biz, evet. Şöyle yapalım hadi gel. Bak.
Bir şimdi bitti.
Aysi'ye versen kart bir tane.
Bir dakika.
Biz
Bunlar bizim mi?
bunu sen de ortak koy buraya.
Ben şimdi bir kart çekeceğim, ortaya atacağım size.
Ha, biz ikimiz Eylül'le yapalım.
Şu kart çektim bak.
Aysi'ye özel ver.
Tamam.
Ben ne diyeceğim?
Tamam.
Tamam, kartları koydunuz mu?
Evet.
Atıyorum sizin kartınızı ortaya. İkinizin Eylül bu.
Tamam.
Annenle senin.
Aysima'ya at önce ama.
Bir. Aysima mı? Aysima da şunu yaptı.
Önce Aysima'ya.
Dur. Aysima'nınki de. Heh. Aysima'nınki bu olsun. En... Lan. Hangisi olsun onunki?
Evet.
Ya nerede şey var? O çıkıyor buna. Heh buldum tamam.
Zorunu buluyor acaba? Tamam ver.
Aysima. Aysima sen bunu yapıyorsun. Siz de ikiniz bunu yapıyorsunuz. Hadi başlayın bakalım.
Baba sen hep sen şey.
Hadi hadi mızıkma.
Oha oha.
Yapıp zile basan kazanır.
Anne hayır anne sen toplamayacak mıyım?
Evet bitti dur. Tamam dur dur dur. Hayır dur.
Toplamak gerekmiyor
Ay.
Doğru yapmış mı?
mu?
Kontrol edelim.
Kontrol ediyor.
Aa, ben toplayacağız
Mavi, yeşil, kırmızı, siyah, sarı.
Aysima devam
Evet.
sanıyorum.
Özlem 1-0 öndesin.
et çabuk.
Şimdi ikinci kart çekiyor.
Şimdi kartı alıyorum.
Evet o kart senin.
Puanları topluyoruz.
Geliyor. Bak diğer kart gel. Boz bunu.
Bu.
Boz bunu.
Ben hadi at baba şimdi.
Evet. Aysima da yaptı.
Baba şimdi.
Atıyor.
Aferin Aysima.
1, 2, 3. Şu.
Baba sen hep şöyle at. Kırmızı.
Benim.
Ben yanıldım ben.
Sen de yap.
Ben yapamam.
Yaparsın.
Benim kartım yok.
Verdik ya sana kart. Kaçıncı kartın?
Ben bunu yaptım.
Dur. Bekle. Dur.
Yeşilim.
Evet. Şimdi sarı, mavi, kırmızı, siyah.
Annesi döndü.
Yeşil, siyah, sarı.
Bak.
Kırmızı, mavi, yeşil.
Ay.
Tamam bitti artık ya Eylül sen
Yeşilim ya.
Ay ne güzel döndü
yenildin.
Benimki
öyle.
Tamam Özlem Hanım onun kartı da sen al. Evet değerli arkadaşlar bu oyun böyle oynanıyor ama bizim bak mızıkmaya başladı yavaştan ufaklık. Kavga çıkacak. Bence bunu toplayalım biz o şeyi oynayalım. Diğer oyuna geçelim.
Bir de kurbağayı oynayalım mı?
Evet diğer oyuna geçelim.
Anlamıyorum. Çalın çakal.
Tamam, bir de challenge yapalım.
Hadi son bir tur daha o zaman. Koy. Bak kart çekiyorum şurada şöyle.
Benim kartım yok ama.
Sana kart buluyorum anneciğim.
Bana kolayı söyle.
Anne bir şey
Sen baykuş yapar mısın
Hadi dur.
Göstereceğim.
ya? Sen baykuş yap.
Ha?
Peki bu şunları anlatmadım.
Aysima şunu...
Bu insan şeklinde, hayvan şeklinde olanlar ne oluyor?
Onları da
Bak mesela Aysima'nın bak evet Aysima'nın bak şu var ya Haldun bak ağaç.
Bunların hep puanları var bak üzerinde. 5 puan mesela bak bu. Evet, ha, tamam.
Anladın mı?
Anne bana taklı bir şey.
Hepsi farklı.
Evet.
Anne bana taklı bir şey
Hadi geliyor bak.
Maymuş verdim sana.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Anne bana taklı bir şey bu.
Hadi sen seç. Kalp vereyim mi sana?
Kart olarak şunu seçtim.
En taklı.
Atıyorum kartı.
Dur ama tamam.
Bir dakika. Başla.
Ne? Ne? Anne ben yeniliyorum hep. Ben de sarı yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sarı.
Kim bastı? Özlem Hanım bastı. Evet.
Anne ya ben de sarı kalmadı.
Ah.
Sarı anne.
Hadi anneciğim diz.
Aysima kazandı. Tamam hadi. Kapatıyorum bak bunu burada.
Tamam.
Sarı, siyah, siyah,
Diğer oyuna geçelim. Olur mu?
Ha.
yeşil.
Evet değerli arkadaşlar, ikinci oyuna geçtik. Şimdi ikinci oyunu ilk Aysima ve Eylül oynayacak. Kazanana ödül bunlar var. Şöyle göstereyim. Buraya yığınak yaptım bak şöyle güzelce. İlk turu kazanan kim olacak? Evet. Hadi bakalım.
Dur ama ben ortada.
Bak 1, 2, 3 başlayın. En çok topu alan kazanır. Hadi Aysima hadi. Aysima hadi Aysima. Hayır hayır kazanıyor zaten. Aysima kazanıyor.
Devam et, devam et.
Devam et, kazanıyor. Özlem hayır mızıkma.
Anne!
İşte bizde böyle.
Sen yapıyorsun.
Müdahale yok.
Ufak olunca güzel çıkar hızlı.
Hakkıyla. Top bitinceye kadar. Devam devam.
Ya ben alamıyorum.
Tamam ben tuttum. Devam devam.
Lan ben kaç tane aldım? Ben daha bir tane almışım.
<laughs>
<laughs> Aysima helal olsun. <laughs>
Ama anne!
Aysima.
Ya bana
Hayır elini vuran diskalifiye olur. Ha tamam dur. Şimdi dur. Sayın boncukları çıkar. Bakayım dur dur. <laughs> Aysima doldurmuş.
Aysima sen doldurmuşsun. Dur.
Dur hayır.
Dur Eylül dökülecek.
Eylül'de kaç tane var?
Ama anne sen
Eylül'de 4 tane.
Tamam.
orayı itiyorsun.
Evet. Aysima kazandığına göre ilk ödülümüz. Bak ama öyle demek yok bak. Mızıkçı. Al. Filli ödül sana gitti.
Ama Eylül gerçekten Aysima'ya bak nasıl basıyordu lan.
Şimdi kim kim oynuyor?
Fabrikatör gibi.
Hayır şimdi kim oynuyor? Topları yükleyin.
Ben.
Dur.
Ne anne açacağım.
Senden annen oynayın. Hayır daha değil daha sonra.
Dur anne. Yemin ederim doluluktan düşmüyor bile.
Oyun bittikten sonra. İyi doldurmuş ha. Yememiş yememiş çalışmış.
Hayır bir de nasıl basıyor? Do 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 do.
Ha, hadi şimdi senden Aysima Eylül oynuyorsunuz.
Anne. Yok.
Tamam Eylül bırak.
Anneciğim tamam.
Ama içinde bir şey var ya.
Eylül bırak.
Sarı benim bu sefer.
Tamam.
Ne oldu? Ne alaka ya?
Şimdiki ödülümüz ne?
Çok alakalı.
Annen, şimdiki ödülümüz de Çokomel.
Bekle.
Hayır
<laughs>
Hayır çok Ömer senin kusura bakma.
anne ben.
Bak annen kazanırsa çokomeli yer. Sen kazanırsan fili yersin.
Tamam.
Şunu yersin. Tamam mı? Hadi başla.
Şuna bak, yüzlerinin aldığı şekile bak bunların.
Annemin ağzı. Hayır, ablamın ağzı.
Özlem senin elin çalışmıyor yani, ne iş? Ayak <laughs> yapıyorsun sen. Çokomel yiyeceksin ha. Çabuk ya. Kaç top kaldı? Bir top kaldı ortada.
Hayır Aysima elini acır bırak.
Hayır hayır hayır. Dışarıdan müdahale yok. Aha, <laughs> aldı çıktı. Aysima çek onu. Aha Eylül aldı.
<laughs>
Aa, alamadı vallahi. Aha, aha. Şimdi sayın.
Anne arada kaldı.
Hayır topları sayın.
Dur. Ay,
Hanım gitmemiş vallahi.
ay gitmedi lan bu.
Oyna devam et.
<laughs>
Evet Eylül aldı. Say. Kimin topu fazlaysa o kazandı.
Benimki çok ağır.
Hile yok.
<laughs> Ya ben niye artık?
Evet. Çokomel mi gidecek yoksa öbürü mü? Kim?
Eylül bu kadar.
Evet o zaman sen kazandın. Buyur bakalım Çokomel.
Bu sefer ben
Evet Çokomel'i hanıma veriyorum. Al şimdi sen çek. Eylül'le ben oynayacağım.
Tamam. Eylül'cüm.
Aa Aysima bırakır mısın o Çokomel'i? Hayır ya lütfen.
Tamam anne. Evet ben Tofita bir tane Tofita yiyeceğim ya.
Hayır ben tofito mofito vermiyorum ona. Lütfen bak o onun ama annenin o.
Ya Aysima.
Evet.
Mızıkçı.
Tamam.
Tamam tamam anneciğim ben Çokomel'i de çok seviyorum.
Bak Eylül kıskandığı için Eylül'le <laughs> Çokomel'e kazandı.
Şimdi bak ne diyeceğim. Eylül'cüm bir şey göstereceğim.
Bak yoksa seninkini de alacağım.
Bunu hızlı yapmak önemli değil. Böyle kaldırtmak.
Tamam.
Dank diye kaldırtmak. Anladın mı?
Eylül al onu tamam. Çıkar onları. Eylül'le ben oynayacağız şimdi.
Anladın mı anne?
Tamam.
Ödül olarak da şu büyük ödül kankiyi bırakıyorum ortaya.
Çünkü bastıkça böyle havaya kaldırman lazım.
Ama dur. Babam önünde çok var. Biraz bana gel.
Evet şimdi dur. Şöyle eğelim kamerayı biraz.
Hayır kanki bu senin. Bu senin. Bu bizim.
Hayır Çokomel senin.
Var.
Konuşma.
Hayır Çokomeli sen seçtin.
Ama öyle olmaz.
Yapma.
Lütfen. Çek.
<laughs>
Hadi başla bismillah.
Bana ben onu saklayayım. Ver. Baba yere düştü.
Vallahi ben bilmem. <laughs> Ne olursa olsun kankiyi almam lazım.
Ver sen.
Özlem Hanım ne mızık adamsın. Oradan bile mızık alıyor ya. Bak bak görüyorsun kameraya çekiyor mızıklanmanı. Yapma lütfen. Aa. Oynamıyor. Çık. Özlem lütfen.
Çok olma.
Ben kazandım herhalde. Ben de daha çok.
Hayır daha vardır.
Yo yo çık çık.
Çıkalım dur. Dur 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 dur.
Baba sana ödül çok ama.
Hayır ben yemiyorum çokomeli, sen ye.
Ya ben kaybediyorum her seferinde ya.
Ama mızıkan annen mızıktı ya o yüzden.
Ya dur şöyle alttan komple tabağa çıkarıver. Ha.
Dur dur çıkarma ya. Çok boşuna oluyor.
Hayır çıkıyor zaten basit ha. Benimki bak burada. 2. Avucuna toplamış birkaç tane de bak. 2, 4, 6, 8, 10 tane.
10 tane bunun. 2, 4, 6, 8, 10.
2, 4,
Beraberesiniz.
2, 4, 6, 8, 10.
Çokomeli ortadan paylaşırsın.
Hayır.
Senin.
Ama bir dakika.
Aa, aferin. Eylül sen.
İçinde kalmış, sen çocuğu bir de şey yapıyorsun ya. Ama değerli arkadaşlar gördünüz bu hanım her zamanki gibi mızık hile. Çocuklar niye hile yapıyor? Aha.
Hayır, sus. Sessiz olun anne.
Eylül kanki, <laughs> kanki var ya şu.
Ya Osman amca var.
Bana bak. Bir dakika sus. Bu küçük bıdık var ya, kankiyi ne yaptın sen?
Osman amca varmış.
Kankiyi ne yaptın? Niye götürdün sakladın? Çabuk al gel. Götürmüş saklamış kaşla gözün arasında ya.
Hadi al gel yiyelim hep beraber. Al gel anneciğim yiyelim.
Yemin ediyorum saklamış ya.
Eylül Aysima'yı ver getirsin.
Dedim ya kesin kavga çıkacak diye. <laughs> Çıktı bak. Birbirlerine girdiler. Eylül bırak gel yavrum gel. Bizim videoda <laughs> sarpa sardı. Demedim mi sana kavga çıkacak?
Aysima getir yiyelim anneciğim Ponki'den.
Evet değerli arkadaşlar. <laughs> Bir videomuz da kavgayla sonlandı. <laughs> Dur şimdi gidelim bakalım ne yapıyorlar burada. Aha bak. Aysima kızmış kanki manki <laughs> yere atmış. Bak buradan <laughs> resmen buna savaşmışlar.
Yapma. <laughs>
Eylül hayır bay bay yap, kapatalım artık videoyu.
Bay bay.
Aysima bak videoya çekiyorum seni.
Anne.
Bak bak hayır ama olmaz. Evet şu kanki yüzünden kavga çıktı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.